Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Ben Star TV'den spiker Gülay İnce. Bir tane şimdi burada cinganımız var. Cingan, adın ne?
Cingan demeyin. Kendimi Fransız zannediyorum. Bana Fransız Ayşe deyin.
Fransız Ayşe Hanım var. Burada da First Lady var. First Lady, adınız nedir?
Benim adım mı?
First Lady işte, ben değil mi?
Cingan karışma. Her şey cinganlık yapma.
Nilsu benim adım.
Nilsu Hanım, First Lady. Kıyafetinizi nerede diktirdiniz? İtalya'da mı diktirdiniz?
Hayır, ben İtalya'da değil.
Nerede?
Almanya'da diktirdim.
Oo, kıyafetiniz çok güzelmiş. Hangi ünlü tasarımcının tasarımıdır bu?
Ben bunu dedim ki bunu yapın dedim, şunu yapın.
Hı hı.
Satılmıyordu ama gözükülüyordu, yani hazırdı bir tanesi.
Evet.
Biz ona baktık ve bunu almayı düşündüm.
Evet.
Aldım ve süslemelerini de başka bir yerde yaptırdım.
Hı hı.
Süslemeleri böyle, yani görseniz böyle düz olur.
Çok güzel.
Düzdü. Ama ben başka bir dikiciye gittim orada.
Hı. Cingan rahatsız oldu. Cingan Hanım, siz kıyafetlerinizi nerede diktiriyorsunuz?
Yani böyle süslemelerini başka bir yerde yapıyorum.
Tamam. Tamam First Lady Hanım.
Yaptırıyorum.
Cingan Hanım, siz kıyafetlerinizi nereden alıyorsunuz?
Ben çöpten karıştırıyorum.
Çöpten karıştırıyorsunuz.
Hı hı.
Hmm,
Dolabımı da çöpten buldum, yok güzel değil mi?
çok güzel. Evet.
Üstüm böyle.
Vay Cingan Hanım, çok güzel.
Ayak ojelerimi de aldım bak. Bu ojenin sadece azıcık kalmıştı, onu da bu ecemi sürmeye becerdim.
Aferin size Cingan.
Çingen sen şunu...
Cingan Hanım, Cingan Hanım.
Çingen Hanım bunu nereden buluyorsunuz?
O da bana bir kız verdi.
Hmm. Cingan Hanım, hangi yemekleri seversiniz?
Ben çamur çorbasına bayılırım. Hindi kafası yerim. Hindi dişini kemirmeyi çok severim ama kendi dişim kemirdiğimi zannettiğim için yaptım, kenara attım.
Peki First Lady Nilsu Hanım, siz hangi yemekleri seversiniz?
Sonra ben de çilek,
Kim, annen mi oluyor bu senin?
Yok, annesi değilim ya. Ben haber spikeriyim.
Ha, galiba annesiyle konuşuyor.
Evet.
yani bir şey diyeceğim.
Süremiz doluyor, çabuk.
Bir şey diyeceğim. İlk önce ben meyvelerden bahsedebilir miyim?
Alo anne! Anne!
Ben sizin duyduğum kadarıyla, sizden duyduğum kadarıyla sizin bir köşenizde duymuştum ben onu.
Kız kapat!
Herhalde portakal soslu Pekin ördeği yiyordunuz.
Hayır. Çilek yerim. Sonra çileği belki İstediğim zaman çikolatayı bandırıyorum.
Aa, benim çikolatam yok, ben çamura bandırıyorum.
Hmm.
Yani çileğimi ben çikolatayı bandırıyorum. Hem armut yiyorum.
Oo, zengin yiyecekler yani bunlar.
Yani biliyorum zengin elması yiyorum çünkü prensesim.
Zengin elmasını biliyor musunuz? Aa, çok güzel. Cingan Hanım, siz hiç zengin elmasını duydunuz mu?
Normal elma.
Dışı yeşil, içi kırmızı.
Aa, tatlı elmayı diyorsun sen.
Hı hı. Dışı yeşil, içi kırmızı ama içi kıpkırmızı, dışı yemyeşil. Buna zengin elması deniyormuş, biliyor musunuz Cingan Hanım?
Ben fakir olduğumu mu söylüyorsun?
Cingan Hanım, siz çöpten karıştırmıyor musunuz? Sizde daha çok denk gelmiştir belki.
Yani
Çöpte sadece bir çürük elma bulabildim. Onu da anlamıyorum. Anne! İnanamayacaksın. Bomba bir haberim var dedim.
Cingan Hanım,
Gel.
kamerayı kapatın.
Çekil.
yüzünüzdeki benler sanki silindi gibi.
Bak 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 bak.
Söndü mü?
Sanki siliniyor gibi yani yüzünüz öyle şey yapınca.
Olamaz, saat kaç?
Saat 12.
Aa! Aa! Aa!
Ne oldu? Cadıya mı dönecek yoksa Cingan Hanım? Yoksa bir prensese mi dönecek?
Yok yok.
Stüdyoyu terk ediyorum. Stüdyoyu terk ediyorum.
Niye Cingan Hanım?
Stüdyoyu terk ediyorum.
Evet.
Stüdyoyu terk ediyorum.
Baş başa kaldık Nilsu Hanımcığım, Prenses Hanımcığım. Nasılsınız?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
Şimdi de şampuanları da.
Hı. Hangi şampuanları kullanıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Yürü.
İpek gibi saçlarınız var galiba sizin.
Yok. Ben çöpten bulmuyorum. Alıyorum.
Evet, ipek gibi değil mi saçlarınız?
Evet. Ama azıcık önden şöyle var.
Oo. Hı hı.
Bu arada
<laughs> Saçınızdan ne buldunuz, ağzınıza soktunuz? He. Sabunlarınız hangi marka? Nilsu Hanım? Hangi sabunları kullanıyorsunuz?
gül sabununu kullanıyorum. Altın sabununu kullanıyorum.
Aa.
Sonra çiçek sabununu kullanıyorum.
Hmm. Evet.
Bal sabununu kullanıyorum.
Hmm. Çok güzel.
Peki hangi okullarda okudunuz Prenses Nilsu Hanım? Eminim ki First Lady okulunda okudunuz.
Hayır. Ben mi Atatürk'te okudum? Çünkü annem Atatürk'te okumuştu.
Hı hı.
Ben Atatürk'e gitmek istedim. Hem orası daha büyük için ben de...
Prensesler okulu galiba.
Hı. Bir de sihirli var.
Hmm.
Benim sihirli bir güç.
Dur ben geldim.
Ana, bu da Cinga'nın anası mı yoksa?
Kızımı iflas etti. Kustu böyle. İçinden gelen ben de güzeller güzeli anası olarak stüdyoya geldim.
Hı hı.
Çek çek. Milletler dünyalar görsün. <laughs>
Bak hanımefendi durur musunuz az?
Tabii.
Çünkü ben bir şey yapacağım da ama göstermeyeyim size.
Hı hı. Bale okulundan birkaç gösteri mi yapacaksınız?
Ben de Cingan okulunda öğrendim. Küçükken babam beni okula vermiyordu.
Bale okulundan güzel gösteriler gösterebilir misiniz?
Anne şöyle şöyle yap anne. Şöyle.
Beni gösterirsin o zaman.
Allah Allah.
Anne hayır anne bir dur. Dur gösterme beni az.
Tamam, seni göstermem. Cingan Hanımcığım, siz bir
Allah Allah. Bu annesi zannediyor. Ha, ben annen olabilirim. Belki güzel olabilirim.
Cingan Hanımcığım, siz Cinganlık Okulu'nda öğrendiğiniz oyunu bize gösterebilir misiniz? Hmm. Ay, ev sallandı. Ay, stüdyo sallandı. Cingan Hanım, yavaş yavaş. Aman deprem oluyor galiba. Ben şok. Ben şok. Ah, cinganların
Ay! Ay Çingen Hanım!
saldırısına uğradım. Ah, First Lady Hanım <laughs> size hiç <laughs> First Lady Hanım size hiç yakışmıyorum sehpa kaldırmak.
O zaman da işe başlayalım.
Ah, ah Cingan'a bak. Ah. Anam, Cingan'la prenses birbirine girdi.
Yürü git, kendini beğenmiş.
<laughs>
Yemeğinin üstüne ayna koyalım da kendini gör.
Ah,
Şimdi yüzünü çekebiliriz.
ah. Cingan Hanım hamile misiniz yoksa?
Ha, ya.
<laughs> Kilonuz mu? Bir göbecik atın bakalım. Göbecik atın.
Allah Allah.
Vay.
Yo, hamile değilim.
Göbeğiniz yani. Hiç diyetisyene gitmeyi düşündünüz mü?
Para yok, para nerede?
Hı?
Para nerede? Ver gideyim.
Tamam, gidiveririm ben size Cingan Hanım.
Ay git lan!
Ama Cingan Hanım.
Bana soruyor bana! Sen kime arıyorsun? Kızıma da aşağılık herif gibi davranmışsın.
Cingan Hanım. Biraz sakin olun lütfen.
Aa, bana hangi şampuanlar kullandığımı sormayacak mısın sanki?
Ha, hangi şampuanı kullanıyorsunuz?
Aa! Domuz kanı.
Ne?
Domuz kanı.
Domuz kanı.
Bak çok güzel oluyor.
Aa. Siz Hintli cinganlardan mısınız?
Ya, buramda ben olduğu için mi sarıyorsun?
Hı hı.
Püh sana ne diyeyim. Aa!
<laughs> Şimdi anne
Çıldırtmayın! Buraya eşimi göndereceğim. Görürsünüz siz.
Cingan stüdyoyu terk ederse. First Lady Hanım, iyi ki kapattınız. Oh, dünya varmış.
sihirimi gösterebilir miyim size?
Evet, sihirle yok edin onu bence.
Hayır, sihirimle onu yapmayacağım. Şimdi oraya ben bir şey koyacağım.
Hmm.
Okus pokus bir şey getir. Bakın oraya.
Aa, bunu siz mi yaptınız?
Evet, ben yaptım.
Aa, şimdi ne diyeceksiniz? Hokus pokus.
İsterseniz bir...
Bir şey götür diyeceksiniz galiba, gidecek.
Evet, okus pokus bir şey getir.
Aa.
Şimdi de size yeşil balon alayım ama burada gri renkli var. Bunu şimdi atacağım dışarıya.
Hı hı.
Yeni bir tane getireceğim.
Tamam.
Okus pokus. Oraya bir balon getir ama yeşil olsun.
Ah!
Şimdi git diyeceğim.
Süper.
Okus pokus. Gitsin balon, yeşil balon.
Ah! Yok.
Şimdi tekrar
Aha, cingan geldi. Stüdyoyu kırıyor. Açar mısınız kapıyı?
Prenses Alana.
açmayacağız. Çingen aldığını biliyorum.
Ben Prenses Alana.
Bakayım. Hayır.
Ya prensesim ben.
Hayır. Ay, ay çok rahatsın.
Açın şu kapıyı da.
Ay çingen oldum belli. Ya git lan.
Ulan sen benim karımı mı kovdun?
Yok beyefendi, kovmadım.
Abi hüngür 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 ağlaya ağlaya geldi.
Yok yok beyefendi, kovmadım ben.
Yürü.
Beyefendi kovmadım. Prenses Hanım, siz karışmayın Prenses Hanım. Stüdyoda güvenlikçileri çağırırız. Siz hiç müdahale etmeyin.
Güvenlikçileri çağırıyorum.
Lan ben okul.
Güvenlikçi.
Şimdi bana kim yemek yapacak? Karı odasına kendisini kirletti. Ben nerede yatıp kalkacağım?
Ah.
Ben nerede yemek yiyeceğim?
Polis arayın hemen.
Ayı yok bir şeyle.
Çıkız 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 çıkız.
Çık kız, biz konuşamıyoruz burada. Çık kız. Çık kız. Çık kız.
Beyefendi.